Alırım.
Başlatıyorum.
Aldım.
Onu hafta sonu yapacağız Tuğba. O güzel o. Güzel bir içerik. Hafta sonuna saklayalım onu.
Ben bir şey diyebilir miyim?
Evet.
Beni bu el kesmezseniz sevinirim ya. Çünkü demin de kesildiğim için.
Azıcık oynayayım diyor yani.
Bir Muhammed abi özellikle söylüyorum.
Ya kardeşim ben anladım seni de zaten. Sen biraz bir oyunu öğren.
Ben İmamcıyım.
Ha okey tamam.
Kardeşim bu oyun böyle.
Gizem hoş geldin.
Daha neler neler göreceksin sen.
Oğuz Prime'da 5. ayını kutlamış. Teşekkür ederiz. Oğuz hoş geldin. Şimdi biz kimi şey yapalım? Apo. Güç Yüzükleri yeni bölüm gelmiş. Valla başlamadım izlemeye biliyor musun Tuğba ya? Bakalım Hortlarız arkadaşlar. Bak Hortlan en tatlı olayı, tamam mı? Oy verdiğin kişi, yani daha doğrusu sana oy veren kişiyi de astırma şansın var. Ya bak mesela Apo'yu ben birazdan ikna ederim. Bana oy vermek için. Bugün Purge. Purge serisine başlamıştım biraz da çok sarmadı, bıraktım yani. Kimse de asılmamış. Hadi bakalım.
Senin bakayım.
Sen diyor Eli Louis mi ziyaret ediyor Tubişon'a, evet. Evet, İmam Jason.
Bana bir tane doctor geldi. Kendisine teşekkür ediyorum.
Eyvallah eyvallah, sana fokus attım.
Evet, ben bu gece tutuldum. Evet Cyber.
Başkanım Tuğba'ya asmaya.
Evet Ramazan.
Ben de tutuldum.
Evet. Var mı başka info? Yoksa ben kendime verdim.
Tamam.
Aslında 6'da 6 kalıyor maksimum. Evet Asabi.
Ben de mavi rol olduğunu söylemek istiyorum. Hain kesebilir.
Tubişon hortlakmış. Oy.
Vay.
Sen de maviyim dedin değil mi Asabi?
Evet 3.
İki mavi çıktı.
Ha, büyücüye söylenir o zaman.
Arkadaşlar Apo'ya dikkat edin de diyeyim ben. O kadar söylüyorum sadece.
Bana niye oy veriyorsunuz ayol?
Tubişon hortlak.
Bana dikkat edin arkadaşlar.
Üçüncü nerede? O da ifşalasın kendini hemen.
Tamam, asılma ihtimalimiz yok yok. Sıkıntı yok.
Üçüncü İbrahim
Cyber ya niye ifşa alıyorsun beni? Ben daha mum koyacaktım, koyamadım.
Yapmasınlar diye.
Bilmiyorum, ben koydum ya, sıkıntı yok.
Son oy.
Geç abi. Şimdi ben bir hortlak olarak tabii ki de biliyorsunuz ki ben mavi olduğumda mavilere bulaşmaya bayılıyorum arkadaşlar. Tabii ki de gidip Tubişon'a koyacağım mumu. Bir mumdur, iki mumdur deyip Tubiş'i astıracağız. Daha doğrusu beni astıracağız. Tubiş'i de yanımda götüreceğim. Gidip yine mavilere salça olacağım yani. Asabiye de salça olabilirim ama yani. Bakalım. Ben Tubiş'in öleceğini düşünmüyorum ya. Zaten hortlak diye. Zaten hortlak diye onu kesmeyecekler. Oo, bize birisi geldi. <laughs> Bana provokatör geldi. Ben şimdi nane yemedim mi? <laughs> Ulan yine şanslı günümüzdeyiz, güzel. Bak şimdi izle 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 izle. Asabi de ölmüş, Musab da ölmüş. Asabi kesmişler. Ulan kötü oldu ya. Mavi gitmese iyiydi, bize verirdi.
Evet, Musab'a üzüldük. Yok, üzülmedik.
Musab deliymiş.
Oh be.
Çok üzüldük ya.
Aslında hiç üzülmedim.
Arkadaşlar sakın oy vermeyin. Sakın oy vermeyin.
Hiç hiç.
Oy hırsızmış.
Ne oldu lan?
Ben bana gelen arkadaşı kınıyorum. Birazdan anlayacaksınız olayı.
Tamam.
Galiba Arfotna'ya da gitmiyor.
İyi ki mavinin birisi öldü yani.
Bilemeyiz.
Yoksa asılırım yani direkt.
Ah be Arfo.
O direkt 4 oldu.
O birisi tık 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 yaptı. Kim yaptı acaba ya?
Apo yaptı Apo. Apo'nun sesi şey oluyor zaten.
Hızlıca oy vermek için.
Benim sesim kapalı.
Direkt 4 oyla başladım ya.
Nasıl ben yaptım Muhammed?
<laughs> Sana.
Direkt 4 oy tertemiz.
Evet.
2 oradan 12, 6, 7 oy alırsam asılıyorum.
Rolü ne onu söyle bari de.
Sıkıntı. Kardeşim ben masum. İlk tur tutuldum. Bu turda evimden kaynaşmadım. Ben de provokatörüm. O gelen provokatörü bir bulursam gösteririm gününü.
Bir şey soracağım. Provokatörsen ilk tur provoke mi edecektin birisini?
3, 4, 6'ya kadar oy alabiliyorsun da 6'dan fazlası masum satarsın.
Evet. Evet. Sıkıntı.
Ya mavinin biri gitti zaten.
Abi ben GTC rolünü söylemek ister misin? Yani doktorumuz var zaten.
Olabilir ama ben rolümü söylemeyeceğim.
Kardeşim o zaman arkadaşlar ben söyleyeyim. Ben Asabi'den kendimin deli olmadığını biliyorum. GTC'nin yani yeşil mavi tarafı büyücü gözüküyor, onu söyleyeyim.
Büyücü mü gözüküyor?
Oy.
Abo.
Ne zaman baktın Apo? İlk kez mi?
O zaman üçüncü mavi Apo. Lan Apo bana verdin değil mi lan?
Abi
Ağzını kırdım.
Tamam.
Bak yasak olmasa sana vermediğimi
İlkel
Nasıl üçüncü mavi o?
kanıtlardım da.
Üçüncü mavi benim ya.
Yok abla dur dur. <laughs> Dur.
<laughs>
Sen hortlaksın. Asabi hırsız.
Ha.
Üçüncü mavi de Apo işte. Direkt bana oy vermiş.
Ha, doğru. Dur ben sayıyı karıştırdım pardon.
Ya.
Sen deli olmadığını nasıl anladım dedim.
yani
Abi 6 ay oldum ya.
mavi tarafı büyücü, onu söyleyeyim
6 aylık mı oldum?
Ona oy
arkadaşlar.
Ya net Apo verdi ya.
vermeyelim arkadaşlar. Masum masum.
Yasak olan şeyi kullanabilir miyim?
Ver lan bana, hadi göster madem vermesen.
<laughs> Verme verme.
Ver lan.
Bana ver bana ver.
Atla da kaç oy var? Bir dakika, atla da kaç oy var? 3 oy.
Ver, asılmıyorum zaten, ver.
Nasıl
Ben verdim hatta.
Asılmıyorum.
asılmıyor İbo?
Hop 4.
Abi veremeyecek ki, veremeyecek ki, biliyorum ya. Yalan konuşuyor.
Tam 4 oldu, 4 oldu, 4, 4.
Oğlum 4 oldu. <laughs>
Yani 4 olduğunda adam diyor ki ben diye verdim diyor.
5 oldu.
Ya
6 oldu.
Oğlum be, kandıramadık be. Kandıramadık, ikna edecektim ya. <laughs> Allah Allah. Peyami Safa hoş geldin. Ya ne güzel kandıracaktım. Hadi ver lan diyecektim. Veremiyorsun diyecektim. Verecekti, asılacaktık. <laughs> Olmadı. Bekleyeceğiz, bekleyeceğiz. Evden çıkmayalım. Kim geldi lan? Ulan hain gelme be. Ya oğlum gelme işte ya. Hırsız geldi. <laughs> Hırsız benden çaldı. Bakıyoruz doktor gelse ya bana bir. Abi köyün ne kadar bak, ne kadar imkanı varsa hepsini kullandım. Provokatörünü kullandım. Doktorunu kullandım. Hırsızlığını kullandım. İşe yaramaz bir rolüm. Ama herkesi perişan
Sen
Ben deli miyim?
ettim.
biliyorsun.
Sen diyor imamcıysın.
Ben deli miyim?
Eli de işaret ediyor Ramazan'ı.
İşte bu.
Afrodun'u öldüren hainine teşekkür ediyorum bu arada.
İbrahim Duru özürlerini iletiyor işi çıktığı için.
Estağfurullah.
Oh, iyi olmuş.
Sıkıntı yok. Şeyda Belediyesi polismiş.
Oo.
Büyücü.
Belediyeye bir darbe.
Takımda büyücü.
İbo
Oh.
Ama yok bir
rolümü biliyor.
İbo rolümü biliyorsun.
Arkadaşlar.
Anlamda biliyor İbo rolümü.
İmam ne çıktı?
Kırmızı provokatör çıktı bende. Ben öyle gördüm.
Apo doktor ya, yakayım mı bunu bir?
Başka ispiyoncu yok ama.
Şöyle, isim değil.
Tamam ben bir dakika söyleyeyim o zaman. Ben polisim. Tamam şimdi polisler öldü de ilk el İbo'yu tuttum.
Kimi tuttun ikinci gece?
İkinci el Luxelus'u tuttum. Bu el Afrotuna'yı tuttum.
Doğru.
Başkanım bir şey söyleyebilir miyim?
Evet Cyber.
İbrahim'e oy vermeyin ya. Bence kendisi hortlak. İlk elde kendini
Ya
Ben yeşilim.
çalışır.
İbrahim değil değil.
Ben yeşilim ve bu gece kesildim diyorum. Daha hiçbir şey konuşmuyorum ya.
İbrahim'e kim oy verdi o zaman?
Maviler veriyor.
Kimse. Dedim. Herkes kendine versin, anlaşılır.
Apo veriyor Apo.
Evet Apo.
Şöyle söyleyeyim. Ramazan senin deli olma ihtimalim var. Çünkü büyük ihtimal suçladılar seni. Beni astırmak için de Şeyda'yı suçladılar.
Ya,
Kestiler şu an. Hani büyücü şey atmak için. Ben hırsızım abi.
ya GTC bak doğru da şimdi
Bu gece tam bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Ben hırsızım. Bu gece İbo'ya ben hırsız olduğumu göstermek için gittim. Hani büyük ihtimal doktor kurtardı. Doktor kurtarmadıysa Survivor kendisi.
Doktor kurtarmadı bu arada. <laughs>
Survivor kendisi. Tubişon Şey değil, hortlak değil. O korumak için Cyber öyle bir şey dedi. Senin deli olma ihtimalin var Ramazan. Yani şu an hala hazırda iki tane şeyimiz var, hainimiz var.
Çok iyi oldu.
Beni suçlamak için suçladıkları adamı kestiler.
Bir şey söyleyeceğim. İbo seni kim kesti? Yani hain mi, hırsız mı, SK mı?
Beni doğru hırsız kesti.
2 saniye önce hırsız kesti dedim ya.
Hırsız. Ha, pardon kaçırdım.
Saniye önce senin.
Evet Cyber.
Başkanım o zaman rolleri konuşabiliriz. İmam Jason burada masum oluyor. İki hain kili çıktığı için.
Evet ben de masum olayım.
Sen niye? Ha, sen doktorsun.
Ben masumum.
Yok, Cypher 2 ayın içinde çıkmamış da olabilir. Büyücü olabilir.
Ya ben sanmıyorum ya büyücü olduğunu.
Bu arada başka ispiyoncu yok dediniz ama Cyber zaten beni ispiyonlamıştı.
Yok o zaman Luxeus'la Ramazan hain.
Bu infoyu kaçırdınız.
Ne? Baba rolü ne?
Aha doğru. Aa doğru, Cypher ispiyonladı.
PK Uzay karıştırma orayı dur.
Dur dur dur. Baba rolü.
Ben provokatörüm, yeşilim.
Doğru.
İbo'ya giden de bendim.
Doğru doğru. Zaten Luxeus'la Ramazan
Abi bakın ben polisim. İlk el İbo'yu tuttum.
Abi Ramazan beni tuttu bu arada doğru.
İkinci el Luxurius'u tuttum. Üçüncü el Afrotuna'ya gittim.
İlk kill çıkmadı İbrahim.
Tamam. İkinci el Lux'a gittim. Lux'u da o yüzden saldım. İki tane çil çıktı. Afrotuna'dan da şüphelendim. Tutamadım. Benden rütbeliymiş.
Tamam. Luxor senin doğun işte. Seni doğruluyor.
Lux kaldı. Lux'a oy versen
Aa, bu da mı beni doğuruyor Muhammed?
Kim?
Üçümüz mü şeyiz?
İbo? İlkel şey kil çıkmadı ya Ramazan.
İki tane polis çıktı. Hani onlardan birisi de olabilir.
Doğru.
ben Lux'a verdim.
Kim verdi?
Ben
Beni koruyun. Dört tane oy dayıldı lan. Kim, dayıldı. Kim o?
Dayıldı.
<laughs>
Bayıldı.
Abi herkes doymaz.
burada hainlerden birini
Ya niye oyları dağıttınız? 2-2-2-2 oldu.
Kava bir daha Seyyar Reis iyi yayınlar demiş.
Al.
Teşekkür ederiz. Üçüncü yayını kutlamış.
Beni koruyun.
Şimdi ben var ya bir şey diyeyim mi? Ben Ramazan'a atacağım. Tamam ben Ramazan'a atacağım mumumu. Diyeceğim ki bu masumlardan bir cacık olacağı yok. Gelin hainler beni asın diyeceğim. Hainler beni asın, ben masumlardan birini attım diyeceğim. Şeyi. Mumumu hainlerden masumlardan birisini attım diyeceğim. Ben zaten hainlerin kazanacağını biliyordum. Masumlardan bir cacık olmayacak diyeceğim.
seni kim korusun Allah aşkına?
Hadi bakalım. Doktor efendi, doktor efendi. Şimdi bir dakika ben bir konuşacağım. Şimdi ortalığı sarsacağım. Şimdi arkadaşlar işin olacağı belliydi zaten. Bu masumlar baktım ben kimseyi bir araya gelip asamayacaklar. Ben hortlaktım. Beni de doktor moktor kaldırdı. Ramazan da ilk tur seni tuttum dediğinde ben Ramazan'ın son dakikaya kadar arkasında savundum. Ramazan'a oy vermedim. Ben kendime oy veriyorum. Hortlak olarak ben gittim. Masumlardan birisine yani %100 masum olduğunu inandım. Cyberthinker'a bıraktım mumumu. Gelin beni asın. Gecede kilinizi alırsınız, işinize bakarsınız. Hainler. Evet.
YTC sen kime koydun?
Apo hırsız.
Ramazan oyunda mısın Ramazan?
Hayır bir dakika. Abi İbrahim'i hırsız kesmedi mi?
Hırsız kes.
GTC'ye İbrahim'i kestiyse rolünü zaten alıyor.
Tamam.
İbrahim canlansa bile ben mi yanlış biliyorum?
Hayır, yanlış biliyorsun.
Yanlış biliyorsun.
Bilmem cüngelleme yazdık sana hemen.
Aa, pardon.
Gel bana ver bak. Apo sen de ver. Kardeşim sen de hainlerden birini çalarsın.
Sen verdin mi?
Tertemiz bini alırsın ya. Bak hepimiz birden kazanırız.
Şu an şeyi düşünüyorum. Seni astırırsam hain beni keser büyük.
Seni kesmelerine gerek yok.
Ya GTC Aslı'ma bak, Aslı'ma şöyle yapalım.
3 hain kazanıyorsunuz zaten.
GTC Lux'la ben hainiz ya. Pas geçelim. Biz Cypher'la İmam Jason'ı keselim. Sen de bizden çal.
İyi de ben de kazanayım işte bak, ben sizi son dakikaya kadar savundum abi. Cyber'a verdim ben zaten mumumu.
GTC, İbrahim sen şu anda oyunu köylüye satıyor olabilirsin.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Abi satamam zaten. Apo var ya, her türlü satamam. Ben niye risk atayım işimi?
Ya ben dediğim gibi Apo eğer uyarsa böyle yapalım.
Abi Cyber bir saattir beni hortlak diyor zaten.
Abdullah sen
Ben o yüzden gittim. Cyber'ın da %100 masum olduğu da belli. Çünkü provokatör de ortada yoktu. Tuğba abla da belli ki ya provokatördü ya doktordu. Ben dedim ki Cyber %100 masuma çıkıyor bu durumda, yalan konuştuğuna göre. Gittim Cyber'a verdim mumu.
İbrahim konuşabilir miyim?
Evet Cyber.
İbrahim konuşabilir miyim? Abdullah sen hainlere inandın mı ya? Seni öldürmeyeceklerine.
Get
Cyber şu an şeyi düşünüyorum yani. İbo diyelim ki sallıyorum. Luxerus'a mumunu koymuş oldu. İbo'yu astık. Luxerus öldü.
biraz zevk.
Ramazan Cyber'ı kesti. Ben Ramazan'dan aldım.
Hı hı.
İmamla kaldım, kazandım. Tamam, ben astım İbo'yu.
Tamam.
Doğru.
Ya GTC yapma ya.
Abi bir dakika, şimdi kimler verdi oyları?
Yapma.
Kimler verdi oyları?
Ben verdim İbrahim.
Bak kesin haini aldı ya.
Ben verdim.
Aynı aldım.
Ben bana
Abi ben...
Ben verdim.
koyduğuna inanmıyorum İbrahim.
Yani bu dediğim olay olursa, hain satmazsa tek başıma.
GTC peki şöyle bir şey söyleyeyim.
Abi hainler bana güvensin.
İbrahim diyelim ki bana geldin ya. İbrahim bana koyduysa mumumu.
Evet. Zaten sen bu gece öleceğim. Ben Luxerus'a giderim. Öteki herkes. Bir şekilde hallederim o işi.
Tam Lux. Benim dedim daha bankoydu ama ya.
Abi siz bana güvenin ya.
İbo kime koydum? İbo kime koydum?
Cyber'da. Ya benim mumum Cyber'da ya.
Haine koydu kesin ya.
İmam kime oy verdi?
İbo.
Bak sen kardeşim doğruyu söylüyorum.
Asıldın şu an zaten. Doğruyu söyle, kazanayım.
Yalan konuşmam ben hiç ya.
Sen yalan konuşmadığın zaman ölmüşsündür.
Tamam. <laughs> Cypher'da değil.
Ölmüşsün.
GTC ya sana koyduysa?
Apo sana şunu söyleyeyim.
Olabilir.
Bu gece git Luxerus'u al. Tertemiz. Tertemiz. Ben Cyber'a koydum mumumu. Bana güven ya. Bana sadece güven, bir kere olsun güven ya.
Bir kere olsun güveneceğim de pişman olacağım.
Ben güvendim İbrahim.
<laughs> Ulan yine yaptık yapacağımızı. Bak şimdi senaryoyu yazıyorum size. Şimdi Ramazan ölecek. Apo Luxerus'tan çalacak. Luxerus bir kişiyi kesecek. Birebir kalacaklar ama ya. Tüh. Provokatör olsaydı. Bakalım. Kesin hain ne ya diyor. GTC almak lazım diyor. Luxerus GTC'ye bir gitse ya bir. Hainler bir kaybetse şuradan. <laughs> Hadi satmış olsunlar ya. Hadi satmış olsunlar şu oyunu. Bir güleyim ya. Allah aşkına bir satmış olsunlar. İnşallah GTC'ye gitmedin diyor. <laughs> Abi çok iyi ya.
Helal be İbrahim sana.
Abi senaryoya bak.
Oyun sonunda konuşacağım.
Ya şimdi konuş ne olacak?
Senaryoya bir bakar mısın ya?
Gerçi doğru söylüyorsun. Ya Lux.
Neden ya, neden?
Hainlerle birlikte sen de kazanıyorsun. Sen de kazanıyorsun.
Neden?
Abi ciddi anlamda neden ya?
<laughs> Benim yalan konuştum nerede görülmüş ya?
Bak İbrahim'i kes.
Ya ilk defa İbo'ya güvendim. Bak ilk defa İbo'ya güvendim. Şu an var ya bu döngü mükemmel bir döngü olacak. Sen Cyber ya da İmam'a gitsen
Mükemmel.
Ya o soru biliyorum.
mükemmel bir döngü olacak ya.
GTC farkındayım. Ya sadece İbrahim'i hırsız kesti, kesin GTC hırsız.
İmam verdin Luxeus'a.
Yok artık ya. Ya orada zaten hainlerin oyunu alsaydım masumlara diyecektim ki benim hainlerden birinde mumum.
İmam
Verin bana diyecektim. Çift taraflı oynayacaktım yani.
Ya şeyi düşündüm biliyor musun İbo?
bir şey söyleyeceğim.
Sen Cyber'a verdim dediğinde hani efendim?
İmam oyundan ya. İmam oyundan mı düştü?
Yo, buradayım.
Ver bitsin işte oyunu.
Sen direkt Cyber'a verdim deyince ben inanmadım zaten. Orada şeyi düşündüm. Hainin birine koyduysa ve diğerini ben çalsam o da başkasını çalsa onu
Ben öleceğim o.
Ya ama GTC bak sende olma ihtimali de vardı.
düşündüm. Luxeus direkt sattı hainleri ya.
GTC.
Ha tamam bende olma ihtimali de var da bana koysa bile o fark etmiyor. Ben orada kazanma bir değişik bir şekilde kazanma şeyine gittim. Şimdi
Evet.
He, Lux kazandırdı.
Luxeus'u ben çalma bak Lux'u çalsam Ramazan'la Lux
Abi masumların yapamadığını koskoca.
Helal be.
ikiniz bir kazanıyordunuz yani. Üçünüz bir
İbo, ben
GTC,
kazanıyordunuz.
müsaadeni isteyeyim.
GTC sen
Evet.
Tamamdır ablam.
Lux'u çalsan yine kaybediyor.
Teşekkür ederim oyun için. İyi oyunlar size.
Çevre.
İyi yayınlar.
Hayır abi, Lux imamı kesecekti ya da seni kesecekti ya Cypher. Her türlü kazanıyordu.
Her türlü kazanıyorlardı ya.
Evet. Her türlü hainler olarak kazanıyor.
Tek ihtimal vardı GTC'yi
Hainlerin
Kendisi aynen.
kesmek.
Aynen.
Yani beni kesmese kendisi de kazanıyor yani.
Başka türlü
Ölse de.
evet kesmese bile sabaha gitse yani hani hiçbir şey yapmasa bile kazanmışlardı ama orada panik satışı yaptı yani resmen.
Ya Şeyda'yı suçladı, ertesi kesti ya.
Evet arkadaşlar.
Şeyda'yı suçladığımı unuttum ben.
Evet sevgili YouTube, gördüğünüz üzere yine bir hortlak ve yine bir inanılmaz bir win aldık. Hortlak nasıl oynanır yazıldığında direkt altında benim linkim çıkacak seviyede oynadık. Teşekkür ediyorum efendim. Bu dakikaya kadar izleyenler sevgili YouTube aşağıdan bir beğenip yorum yaparsanız da çok tatlı olur. Bunlar böyle görüntülenmenin falan uçmasını falan sağlıyor. Yakında da burası gelsin ki daha fazla video gelsin. Görüşürüz, bay bay.